Selamünaleyküm arkadaşlar. 30 Mart 2024 ŞARKIŞLA Hayvan Pazarı'ndan hepinize selamlar. Küçükbaş kısmındayım. Fiyatlara bakıyorum. Şurada bir tohlular var. Bir bakalım şuradan fiyatlara. Selamünaleyküm, pazar olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar var.
Yani kimse.
Nasıl fiyatlarda değişme var mı?
Fiyatlar aynı kral. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olasın baba. Ne kadar?
Nasılsın?
Fiyatlar geçen haftadan 500 aşağı.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olasın.
Allah iyilik versin.
Çekti.
Fiyatlar geçen haftadan 500 aşağı.
Öyle mi? Zam gelmiş bu şeye. Kuzu kesime.
Niye?
384 lira falan olmuş kuzu kesim.
Yok, çünkü geçen hafta canlı kilo 171'e verdiydi. Erkeğe demin 178'e sattılar.
He. Bunlar ne kadar? Bunlara 8 lira.
Bunlara 8 istiyor ya, şimdi ne istiyor bilmiyorum.
8 lira arkadaşlar.
Geçen hafta 8.
He. Evet, şurada keçiler gelmiş. Pazarda bir gün yine no bayağı var, bayağı var arkadaşlar. Bayağı hayvan gelmiş. Evet, küçükbaş kesim fiyatları arkadaşlar. 380 lira, 384 lira bölgesine göre değişmekle birlikte. Büyük başta 320 lira falan. Pazar olsun, selamünaleyküm. Kuzular ne kadar fiyatlar? 7 lirada bunlar. Evet arkadaşlar. 11. ayın kuzusu mu bunlar?
Önce
10. ayın kuzusu 7000 lira fiyat arkadaşlar. Erkek dişi karışık mı burada? Karışık. Erkek de dişi de karışık. Kaç tane burada? Hepsi bu kadar mı? Toptan alsa adam kaç tane alır?
20 20.
20 tane var arkadaşlar. Oldu, sağ olasınız. Hayırlı pazarlar. Burada koçlar var arkadaşlar. Damızlık koçlar. Fiyatlarını kimse yok soracağım da. Şöyle onları da çekelim. Pazarda. Evet. Şurada da koçlar var.
Koçlara ne istiyorsun delikanlı?
55 milyar diyoruz abi.
Çiftine mi?
Çiftin abi.
Çiftine 55 bin lira deniliyor arkadaşlar. Şu koçlarda mı sizin? Şunlarda mı? Şu iki koçu 55 bin lira çiftine. 25 olsa 50 eder. 27,5'a geliyor. Evet, 25'in üstünde koç fiyatları arkadaşlar ya. Selamünaleyküm, pazar olsun. Fiyatlar ne istiyorsunuz? Bunlar sizin mi?
Mal bizim değil abi.
Keçiler var. Koyunlar var arkadaşlar.
Koç var zaten arabada koç.
Pazar olsun, hoş geldiniz. Hayırlı satışlar.
Biri de bu yana.
Kaç oldu Hüseyin?
Ha?
Kaç oldu?
11 milyar.
11 milyara hepsini şunlar kaç lira Hüseyin Bey? Şunlar. Sen mi aldın onları?
Ha, evet abi.
İyi etmişsin.
Sağ ol abi, nasılsın, iyisin?
Nasıl? Çok şükür, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Cümlemizden. Onlar ne kadar bir bakalım mı fiyatlara?
Hı?
Fiyatlara bir bakalım mı?
15-15 küsür oldu.
15 diye o zaman.
Evet.
Bunun da biraz ayağında şey var. Bu kurban olmaz bu, he mi?
Hı hı. Evet abi. Yok, kurban olmaz bu. Kasaplı.
Kasap. Bunlar da 15 lira arkadaşlar şu koçlarda alınan. 15 bin lira diyor arkadaşımız. Evet, şöyle bir daha. Evet. Koçu alıyor, Hatay'a gidiyor arkadaşlar bunlar. Hatay. Buradan Hatay'a gidiyor. Evet arkadaşlar.
Allah aşkına sahne diyeceğim. Abi şu geçen hafta koç aldım.
Geziyoruz.
Kıyaslan bu daha yaşına değmedi belki. Belki karnına yaşına değmedi. Sen de
10 alayım Efe. 12 alayım Efe. 15 alayım Efe. 20 alayım Efe.
Sana tek bir şey diyeceğim. İster de ister verme. 30 milyar alabiliyor musun?
Abo.
Çiftine mi?
Tanesi 30 milyar abi.
Tanesi 30 diyor. <clears throat> Evet, 27,5 diyor yani. 27-30 arkadaş, böyle bir şey var. Bu ne pahalılık ya. Artık milletin canına tak dedi. İyice bir teke var. Selamünaleyküm, pazar olsun. Evet, iyice bir teke var arkadaşlar. Bu tekeye ne istiyorsunuz?
Valla buna 20 dedim. Onlar da 15 dedi.
20 bin lira.
Anlaşamadık.
Kaç kilo gelir bu? 100 gelir mi?
Bu yine 100, 110, 100 gelir.
110-100 gelir arkadaşlar teke.
Kurban da olur. İyice güzel.
Yani.
<laughs> İyice tekeymiş ya.
Diyorsun hadi.
Teke güzel ama ya. Bayağı da besili. İyice de beslenmişim. Bundan kaç tane sade? Bir tane mi?
Ben bir tane.
Nereden aldın bunu?
Bunu şeyden aldım ben. Sivas'tan aldım. Orada bir komşumuz var. Oradan aldım.
He. Kaç lira dedim fiyatı?
Bura ben 20 dedim 16, 15, 16'ya pazarlığım var.
15-16 ya da iyi, çok iyi bu.
He.
Diğerlerine göre ya.
Etli bu ya.
Evet, 20 diyor arkadaşlar. Arkadaşımız 15-16 ya da pazarlık olur diyor.
Alo.
Teke de bu.
Ya küçük başta.
Başka ne var bakalım. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Pazar olsun.
Çek sağ ol.
Çekelim, sağ olasınız.
Mustafa abinin mallarını çek kardeş.
Mustafa abi ne fiyatlar ne durumda ya? Pahalandı mı, ucuzladı mı?
Fiyatlar uçtu, pahalı.
Pahalanıyor sürekli.
Şunlar mesela 8,5-9 arası.
Zam geliyor.
Evet, evet.
8-9. Kısır mı bunlar Mustafa abi?
Kısır.
Kısır 8-9 arası arkadaşlar.
Aynen.
Kısırlar daha genç mi oluyor? Nasıl oluyor?
Vallahi genci de var, yaşlısı da var, her türlüsü var.
Kısırda da öyle yaşlı oluyor değil mi? Evet, genci yaşlısı arkadaşlar.
Hepsi de var.
Bunlar ne, orta yaş mı?
Orta yaşlı, genci de var işte.
Evet, içinde karışık hepsi de. 8-9 lira arkadaşlar.
Evet.
Kısır koyun fiyatları da öyle.
8'e de pek veren yok yani.
Vermezler. 9'dan aşağıda vermezler.
Vermez.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ettim.
Sen de sağ ol.
Hayırlı Ramazanlar. Yarın da seçim var.
He?
Yarın da seçim var diyorum. Milletimize, vatanımıza hayırlı olsun.
Hayırlısı, hayırlısı.
Öyle değil mi? Hayırlı olsun.
Aklımızda kim hayırlıysa o nasip etsin.
Amin. Evet arkadaşlar, seçimin vatana, millete fayda getirmesini diliyorum. Bugün 30'u, yarın 31'i. Bunlar da dişi kuzular arkadaşlar. Erkekte mi var? Erkekte var.
Yok dikmişler. 100 verin, ben 9 dedim.
9 lira diyor arkadaşlar. 9.000 lira diyor arkadaşlar. Bunlar dişi mi erkek mi başkan? Pazar olsun. Hoş geldin.
Başkan bunun 9 tanesi dişi, 18 tanesi erkek.
Fiyat ne ortalama? Karışık mı satıyorsun?
Şimdi şu ikisi hariç fiyat 9 lira istiyorum.
Evet, ikisi hariç. Üst üste 9.000 lira arkadaşlar. Fiyatlar böyle pazarda. Sağ olasın, teşekkür ederim.
İşin rast gelsin.
Hayırlı satış.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz arkadaşlar.
Aleykümselam abi, günaydın.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz abi, siz nasılsınız?
Allah iyilik sağlık versin.
Merhaba abi.
Merhaba Metin Bey, hoş geldin. Piyasa nasıl Metin Bey?
Çok güzel abi.
Artmaya devam ediyor mu?
İşler karışık. Mala güç yetmiyor.
Almak zorlaşıyor.
Kısıra 12-13 milyar diyorlar.
Bu sene kurbanda küçükbaş hissesi ne olur?
Abi 17-18 sağlam.
Öyle mi ki?
Biz şimdiden satmaya başladık abi 15-16.
15-16 lira. Evet arkadaşlar. Herkes piyasa böyle.
Razı pazarlığım abi. Buyur abi. Ne verdiler abi? Verdiler.
Teşekkür ettim. Evet. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz bunlara, fiyatlar ne? Nereden geliyor abi bunlar? Doğu'nun şeyi herhalde. He?
Şuranın mı?
Şöyle bir çekeyim de.
Çek çek. Doğada kanalım hacı.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Şunlar kaç liraya oldu? Satıldı mı, duruyor mu?
Hangisi? Kısır koyunlar mı?
Ha şunlar.
Ondan haberimiz yok abi.
Ha kaç lira? Şunlar 7700 mü dediler?
Aynen öyle hocam. Aile bir paraya gidiyor.
Hayırlı olsun, 7700'e satılmış.
Allah razı olsun.
Dişi mi bunlar hep?
Bunlar dişi.
Dişi arkadaşlar, 7700'e satılmış.
Irkında birinci sınıf. Damızlığa muayyer.
Evet.
Her yerde bulamazsın.
Bizim Kangal.
Marka Nihat Güverce.
Evet, Kangal yerli arkadaşlar. Yabancı değil, yerli hayvanlar.
Bir dakika.
Evet, şunlar 7700'e satılmış arkadaşlar. İki tane de teke var. Tekeler ne kadar? Tekelere ne istiyorsunuz?
Tekelere 9.000 lira diyorlar.
9000 lirada tekeler mi? Evet arkadaşlar, 9000 lirada şu iki tane tekenin fiyat, istenilen fiyat. Kesilse kargas 25 kilo gelir. Gelir mi? Bakalım. Evet, 25 kilo, 22 kilo falan gelir. 22, 25 o civar gelir. Kesildiği zaman. Kargas. <clears throat> Koyun fiyatları 9 lira. Kuzulu koyunlara ne istiyorsunuz başkan?
11 lira diyor abi.
11 lira kuzusuyla birlikte de kuzulu koyun fiyatı arkadaşlar.
Yani istiyor onu, vermiyorlar.
Evet. 10 liraya da gider yani. Doğru mu? Koyununa göre değişiyor yani fiyatlar.
11 lira kuzular da yeni arkadaşlar. Şu koyunlara ne diyorsunuz?
Onlara da 6,5 lira diyor.
Bunlar da 6,5. Bunlardan kurban olur mu? Zayıf mı biraz ne bunlar? Ya yaşlı mı?
Kurbana da kaderde dair tavlanacak, böyle duracak yani.
Yaşlıysa olmuyor hemen.
Yok, yaşlı değil.
Normal yaş, orta yaş.
Orta yaş, 3 kuzu anası falan öyle.
6 lira iyi diyorsun. Bunlar ne? Senin seçtiğin getirdiğin koyunlar ama.
Bunlar kuzudan ayırdık böyle.
He. İçinde etlisi de vardır.
Var.
Doğru mu? Bunlar da kuzulu koyunlar arkadaşlar.
Onlar da kuzulu koyunlar, 11 lira istiyor.
11 lira. Bunlardan kaç tane böyle?
7 tane.
7. Bir de şu kuzular var. Bunlar kaç lira?
Onlar bizim bir artık.
He, onlar da başkası. Evet, o kuzulara da 7-8 istiyorlar arkadaşlar. Evet, küçük başta böyle piyasa. Şarkışla pazarında. Yılmaz Bey hoş geldin.
Günaydın abim.
Günaydın. Nasıl?
Nasılsın abi?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok şükür abi. Rızkımızı arıyor. Geceden sabaha sabahladık abi.
Evet. Ne var şu anda, bir şey var mı?
İşimizin var. Vallahi abi şu anda da bir şey yok.
Şunların fiyatı ne kadar? Bunların.
Erkek toklu var arkadaşın sattı abi.
Evet. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Merhabalar abi. Ali abi bunlar ne istiyorlar?
Bunlar satıldı kardeş.
Kaç lira oldu?
Kiloyla verildi. 178 liraya piresiz.
Kilosu. Canlı kilo mu 178?
Ya canlı kilo.
Canlı kilo erkek topu 178'e canlı kilo satılmış arkadaşlar.
Erkek toklu.
İyice de tohlularmış. Artık pahalanıyor.
Yem de bağlanıyor.
Küçük baş yemde mi pahalanıyor?
Her şey bağlanıyor babam. Yani ne bağlanıyor?
Eski pazarlıkları yok ya. <laughs> Eski fiyatlar.
Alım gücü yok abi.
Evet millet
Gene küçük mala göre şu mal gene uygun ya.
ekonomi konu.
Evet, evet tabii.
Yani küçük mala göre şu uygun ya.
Ne gelir?
Vallahi işte serisi gitti. 75 kilo geldi.
Oldu, sağ olasınız.
Hayırlı günler Yusuf.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar abi.
İyi çekimler sağ ol.
Sağ ol abi. Size teşekkürler. Evet arkadaşlar küçük başta bunlar var.
Orada tokludan diline buranın aşağı mı?
Evet. Şuraya da bakalım arkadaşlar. Bir de bunlar var. Evet. 7 liradan aşağı bir şey yok pazarda. Burada yani. Pazar olsun. Hoş geldiniz.
Ne istiyoruz başkanım bunları?
Vallahi 6750 lira diyoruz.
6750 iyi hesaplı diyor bence.
Alıcı da gelmiyor.
Bundan kaç tane var? Bu kadar mı?
27 tane.
27-30 tane iyiymiş sayısı da.
Kendi hayvanım.
Biraz beslenmesi mi lazım bunların? Nasıl?
Efendim?
Biraz daha beslenirse kendi daha da fiyat eder mi?
Yok, yaylım için iyi de yaylım için ideal en güzel tohum bu.
Bundan sonra yayılım mı? He.
Ama bes için de yine gelişir.
Bunlar hep dişi mi?
Dişi.
Hep komple dişi. Bunu yayacaksın artık he mi?
Evet.
He. Oldu, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Nereden getiriyor?
Altın Yayla Küçük köyünden.
Altın Yayla bizim burada. Sağ olasın. Pazarda başka da bir şey yok arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Bu videodan da buraya kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi Büyükbaş'a geçiyorum.